Merhaba değerli dostlar. Demin e, Mehmet Şimşek e, bir açıklamada bulundu. elli bir milyar doların yarısının, neredeyse yarısının enerji sektöründe kullanılacağını, yenilenebilir enerjide e, kullanılacağını söyledi. Bu önemli bir açıklamaydı. Bence enerji şirketleri artık daha dikkatli takip edilmeli. Bu hafta üç tane halka arz var. E, bir tanesi bugün başladı, Dofer, bugün ve yarın on yedi on birden yaklaşık on on iki lot gelmesi bekleniyor. Diğeri Borle ise yarın başlayacak on bir on iki on üç Ekim yirmi beş yirmi dokuz lira e, fiyattan on beş on yedi lot arası gelmesi bekleniyor. E, M H R G'ye on iki on üç Ekim'de başlayacak dört otuz fiyattan yaklaşık seksen seksen beş lot arası bekleniyor. E, bu halka arzlara da girecek olanlara şimdiden duyurulur. E, son olarak da e, eğitim grubunu sordunuz. Geçen hafta başladık. Bu hafta tekrar olacak. E, yarın e, saat yirmide dersimiz olacak. Katılmak isteyenler Gökçe Hanım'a ulaşabilir. İyi günler, bol kazançlar.